Mi? Ortada durun. Ve âtevuz zekâte. Ve zekatı da gönülden gele gele. Can ata ata. İsteye isteye. Sevine sevine. Eyvah Ramazan geliyor ya. Şimdi zekat nereden hesaplayacağız, bulacağız, edeceğiz. Nasıl vereceğiz? Erzak mı alsak? Şimdi bu fakir para harcamayı da bilmez. Değil mi? Zengin biliyor para harcamayı. Fakir para harcamayı bilmez. Ona erzak alacağım, vereceğim. Adamın belki başka ihtiyacı var değil mi? Zekat. Yani tabii zekat zenginlerde ama fakirler sadaka verebilir. Yani durumun oldu, elinde biraz genişlik oldu. Sen de verebilirsin. Fakirliğin ilacıdır sadaka vermek. Allah'ımız bir estaizu billah. وَمَنْ قُدِرَ عَلَيْهِ رِزْقُهُ. Kimin rızkı ona dar olursa, yani rızkın azaldı, gücün yani çok yok. Ne yapsın? فَلْيُنْفِقْ مِمَّا آتَاهُ اللّٰهِ. Allah'ın ona verdiğinden infak etsin. Bak rızkın miktar yetecek miktarda ama Allah'ın verdiğinden o da versin diyor. Fakirliğin ilaçlarındandır sadaka. Allah vermeye muvaffak etsin. Evet. İman edenler, ameli salih işleyenler, namazı dosdoğru kılanlar, zekatı tas tamam verenler, lehum ecruhum inde rabbihim. Onların mükafatları Rablerinin katındadır. Ve la havfun aleyhim ve la hum yahzenun. Onlara korku yok, onlara üzüntü de yok. Üzülmeyecekler onlar.